Bir şey görmeyeyim ki.
Bu ne var? Ben göreyim. Dur bir diğer şeyi alayım ben. Bir şey çıkarsa daha fazla.
Nasıl görüyorsun hava ayarı? Dur ya ayar yapayım bekle.
Ben ben en yüksek ayarlardayım. Etrafımı görebiliyorum ben. Bir de arada bir şu çakmak sönmese.
Bulamadım. Aydınlık yapma.
Bu ne lan?
Bilmiyorum. Ses var.
Sağdan geldi.
O orada.
Su
O ileride.
bir
Geliyor. Soner bence bize daha erken burası ha.